Atalarımız toplu yaşama geçince çok heyecanlanmış olmalılar ki bunu ileriki nesillere de gen yoluyla aktarabilmek için müthiş bir şey buldular. Aşk yapmak <laughs> ya da seks. <laughs> Tabii o zamanlar çok seçenekleri yoktu. Ya eşeğli ya da eşeksiz üreyebiliyorlardı. Ortam şimdiki gibi değil. Birazcık ortamı ısıtıyorum. İlk insan seksi nasıl keşfetti?
İlk insan.
Niye buna ihtiyaç duydu? Ya da bunu nasıl yapabileceğini anladı? Ya da yapınca sonucun ne olacağını nasıl bildi?
Şimdi bu kadar çok hani hakim değilim bu gelişimine ama e, üremek için illaki bir fonksiyon, seks mi diyelim, cinsel birleşme gerekli bütün türlerde ama bunun nasıl sosyalleştiği, nasıl geliştiğini ona hakim değilim.
Ben de. Maalesef ben de. Ne istersiniz?
Seksin bir boş vakit ve keyif olduğu, olabileceği çok yeni ve kültürel bir şey.
Nasıl yani?
İnsanlar üreme aracı olduğunu dahi bilmiyorlardı. İnsanlar doğal olarak çiftleşme vakitlerini geçirirlerdi. Zaman içinde bunun çocuk doğurmaya neden olduğunu keşfediyorlar.
E ne yaparak olduklarını zannediyor çocukları?
Kendi kendine, yani kadın doğuruyor zaten. Yani Paleolitik çağ ve Neolitik çağlarda kadının daha çok egemen olduğu bir kültür var. Yani eşitlikçi bir kültür aslında ama kadın egemense egemen değil demektir bu. Bu dönemde zihnim takıldı bir yere. Ne sormuştunuz?
Sekste mi kaldı hocam aklınız? Milyonlarca yıl öncesine gidiyoruz. Dünyanın henüz kurumsal kimliğini oturtamadığı zamanlara. Vahşilik, itlik, kopukluk kol gezerken süper bir canlı karaya ayak bastı. İnsan. Öğretmenimizle birlikteyiz. Oğuz Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İnsan nedir?
İnsan bir organizmadır, bir canlıdır.
Süper zekalı ve muhteşem görüntümüz falan bahsetmek ister misiniz?
Zeka olarak aslında sinirsel yapıdan bahsedebiliriz. Yani bizim zekamız belki de tamamen sinir hücrelerimizin bu anlamdaki bir adaptasyonudur.
İnsan sonsuz olasılıklar varlığıdır. Her şey olabilir. İnsan şudur diyebileceğimiz bir özelliğe sahip değil insan. Diğer canlılardan farklı olarak kendisini herhangi bir şekilde yeniden biçimlendirebilir.
Yani tam olarak ne olduğumuz belli değil, öyle mi? İlk insan bizim gibi şahane bir görüntüye sahip değildi. Tipi belki yaşadığı döneme göre idare ederdi ama ya ileriki dönemler? Yeni trendleri yakalamak için mi evrimi icat etti? Bakalım bilim bu sorulara ne cevap verecek? Efendim, evrim nedir?
Evrim aslında en basit tanımıyla süreçler boyunca, nesiller boyunca insandaki değişimin gözlenmesidir. Bununla ilgili de ilgilenen bilim zaten evrimsel biyoloji olarak karşımıza çıkıyor.
Milyonlarca yıl öncesine ait insan kalıntıları üzerinden bilim insanlarının çalışmaları devam ediyor. Ben de bilime gönül vermiş biri olarak ilk insana dair verilere ulaşmak için araştırmama başlıyorum.
Ben Homo sapiens sapiens miyim? Homo sapiens miyim?
Hayır, Homo sapiens sapienssiniz.
Ama Homo sapiens olmuyor muyum? Homo sapiens olduğumu biliyorsam ben Homo sapiens.
Hayır, Homo sapiens olduğunuzu bilen, yani e, bilen insan olduğunuzu bilen insansınız. Aslında karmaşık değil.
Bu paleolitik dediğiniz orada yaşayan insan türleri var. En sevdiğiniz homo hangisi? Sapiens, erectus, habilis, ne bileyim yani.
Homo erectus diyesim geliyor bunu söyleyince. Yani ayakları üstüne dikilmiş insan. Yani
Biz bir dakika baştan beri ayaklarımız üzerinde değil miyiz?
hayır, baştan beri ayaklarının üzerinde değiliz. Dört ayaklı insan, maymun türü ve ağaçlarda yaşıyor.
Bu gerçek yani.
Evet, yani Homo habilis'le başlar insanımsıların tarihi. Ayakları, elleri ile birlikte ağaçlarda yaşarlar.
Darwin'in yani denizlerde fazla sallantısı yüzünden kafasına uydurduğu bir şey değil yani. Gerçek mi, biz maymundan mı geldik?
Evet, tabii ki bir maymun türüyüz. İnsan kuyruksuz büyük maymunlar grubundan bir maymun türü.
Bu beni çok üzdü. Yani belli muz sevmemizden hepimiz seviyoruz.